Sevgili Akrep Burcu, şu anda Yengeç Burcu'ndaki yeni ay sizin enerjinizde çok olumlu bir üçgen açı yapıyor. Bu pozitif enerji akışı yaşamsal anlamda kolaylık anlamına geliyor. Adeta rüzgarı arkan, rüzgarın arkanızdan esmesi veya bir nehirde süzülmek gibi diyebiliriz. Yani varmak istediğiniz noktaya götüren bir enerji bu yeni ay sizler için, sizi güzelliğe doğru da yönlendirecek. Genişlemeye ve çok açık olduğunuz bir dönemdesiniz ve bu süreçte ne öğrenmek istediğinizi kendinize sormanız gerekiyor tabii ki. Hangi maceraya, maceraya atılmak istiyorsunuz? Hangi alanlarda genişlemek istiyorsanız bunların tüm cevaplarını alabileceğiniz bir yeni aydan, bir dönemden bahsediyorum. Bu bu genişleme metafiziksel konularda da aslında olabilir. Daha fazla astroloji öğrenmek veya tarot gibi başka metafiziksel konulara ilgi duymak da bu dönemde isteyebilirsiniz. dokuzuncu ev aynı zamanda böyle yüksek lisans veya doktora yapmak, başka bir kültüre taşınmak, yeni bir yeni bir dil öğrenmek veya uzun mesafeli bir yolculuğa çıkmak, yabancı ülkelere seyahat etmek gibi şeylerle de aslında ilgilidir. Zihninizi genişleten, sizi yeni maceralara taşıyan ve farkındalığınızı bir sonraki seviyeye çıkaran her şey bu dönemde sizin için ön plana çıkabilir. Bu yeni ayın etkileri bazı akrep burçları için öğrenimle bağlantılı olabilir. Evet, bu süreç sadece böyle spiritüellik veya metafizik konularıyla sınırlı değil elbette ki. Aynı zamanda bir şey böyle yayınlıyor da olabilirsiniz veya mesajınızı dünyaya yayıyor olabilirsiniz. Bu dönem aslında yeni bir vizyon için tohum ekmekle ilgili olacak sizler için. Ruhunuzun size verdiği mesaj, nimetleri tabii ki kabul etmek ve almakla ilgili olmalı. Bu umut verici ve iyimser bir enerji bu yeni ay. Bu yeni enerjiyle hayatınıza belki de yeni bir aşk, yeni böyle romantik macera da gelebilir sevgili akrepler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.